Herkese günaydın.
Günaydınlar.
Bugün Antalya Showroom olarak Kemer'deyiz. Yine dışarıda video çekelim dedik. Hatta biraz ekstrem bir şeyler çekelim dedik. Kemer'de Sea to Sky diye bir yarışma var. Motosiklet yarışması. Kemer sahilden başlayıp Tahtalı, Tahtalı Dağı'nın zirvesine kadar çıkıyor.
Daha, evet.
Bugün fotoğraf çekmek için yanımıza X T dört, yüz dört yüz, X T otuz ve elli yüz kırk. Onun dışında on yirmi dört geniş açı aldık. Yine yedek makinelerimiz de var. Makinaların bugün saha testi gibi bir şey olacak herhalde. Seri çekimlerde ne yapıyor, takip kısmında nasıl, videolar nasıl videolar çıkartacak ona bakacağız.
Birazcık E, yine gimbal'la elimizde böyle aynı zamanda fotoğraf çekmeye çalışacağız. Umarım keyifli geçer. Yer yer Ümit'ten ayrıldığımız yerler olacak farklı açılardan çekebilmek için.
Aynen, ortaya çıkan fotoğrafları ve videoları zaten göreceksiniz.
Gün sonunda yine günün nasıl geçtiğiyle ilgili bir değerlendirmemiz de olur yüksek ihtimalle. Yine bir yerde böyle bekleyip sizlere anlatırız. Arka tarafta da gelmeye başladılar zaten yavaştan.
Oo, geliyorlar. O zaman görüşürüz gün sonunda.
Görüşmek üzere. Gün başlasın.
Hoşça kalın.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün biraz yorulduk.
Gördüğünüz üzere devam.
Bugün makineleri bayağı zorladık. Neler kullandık abi ekipman olarak?
X T dört kullandık. yüz dört yüz, elli yüz kırk, elli iki yüz otuz kullandık ve on altı milimetre bir dört kullandık.
Ve geniş açı olarak on yirmi dört kullandım ben.
on yirmi dört kullandık.
Bayağı tozlu, kirli bir ortamdı. Makineleri seri anlamda da bayağı denedik. Ga- gayet de güzel sonuçları çıktı. Zaten videonun sonunda ortaya çıkan fotoğrafları ve videonun içerisinde de çektiğimiz footage mı diyorsunuz onlara? Footage'ları göreceksiniz. Başka videolarda görüşmek üzere diyoruz o zaman. Neredendi? Buradan ya da buradan kanala abone olmayı unutmayın.
Şuralardan.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.